Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hesabımda günün ilklerini açacağım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Aynı zamanda yeni ödül yolu sızıntıları ne ve ödül yolu ne zaman gelecek bundan da bahsedeceğim. Ve satın alma etkinliğini sıkça soruyorsunuz. Ne zaman gelecek, işte nasıl gelecek, kaç K'lık falan gelecek diye. Tahmini geliş tarihinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda abone olup da etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Şöyle ki öncelikle e, günün ilk yeri demişken e, My Team buradan kalktığını sizlere göstermek istiyorum. Çünkü oyunu güncellediğimizde gelecek. Şu an e, oyunu güncellemediğim için bu şekilde gözüküyor. Yani sağ alttan da bakabilirsiniz, üç nokta sekiz yazıyor. Ee, öncelikle satın alma etkinliğinin tahmini geliş tarihini söylemek istiyorum. Benim tahminime göre on ila on sekiz Temmuz tarihleri arasında gelebilir. Neden derseniz, çünkü e, o tarihler arasında bolca etkinlikler geliyor. Şöyle ki on Temmuz'da Mumya geliyor, on iki Temmuz'da A on dört Royal Pass geliyor. on dört Temmuz'da yükseltilebilir ya da e, düz bir şekilde Shotgun gelecek, yani Shotgun spin'i. on sekiz Temmuz'da da Speed Drift gelecek. Yani on ila on beş Temmuz tarihleri arasında kesinlikle bir satın alma etkinliği gelmesi gerekiyor. E, harcama etkinliği için ise tahmini geliş tarihi videosu hazırladım. Onu da paylaşacağım. Yani satın alma etkinliği yüksek ihtimalle on ila on beşinde gelecek tarih olarak. E, tahmini olarak da bir otuz binlik bir satın alma etkinliği gelebilir. E, şimdi ne yapacaktık? E, unuttum. Ha, ödül yolundan bahsedecektim. E, ödül yolu da on sekiz Temmuz'da gelmesi bekleniyor. Sızıntı o yönde. Yani ödül yolu hakkında çok bir sızıntı yok. Bu gördüğünüz görseller ödül yolunda gelmesi bekleniyor. Önceki ödül yolları gibi bu gördüğünüz desenler bazıları spinde, bazıları ise çarkta gelecek. Yani önceki Prize Path gibi, yani ödül yolu gibi. Örneğin bazısı Prize Path ödül yolundayken bazıları da Lucky Spin ya da Crate, yani sandıkta olacak. Yani dört tane desen var gördüğünüz üzere. Bu da ayın on sekizinde gelmesi bekleniyor. Ayın on sekizinde iki tane etkinlik var. Biri Speed Drift, yani süper araçlar, diğeri de ödül yolu. Süper araçları da paylaşacağım. Yani çoğu içeriği zaten hazırladım. Şimdi gelelim hesabımda günün ilklerini açmaya. Öncelikle bununla başlıyoruz. Şimdi haydi bismillah. Bas yazalım. Parçacık çıktı, olsun. Uzun zamandır da pek de bir şey atmıyor.
Bas Yazel'cim. Ne attı böyle bir artist hareketler yaptı ama ne attırdın kız? Ama niyeyse öyle bir ışık mı ışık mı geldi. Ben de herhalde iyi bir şey çıktı. yüz elli üç tane kağıt birikmiş. Burada zaten tava var. Haydi bismillah, inşallah bir materyal falan atar. Tavayı çıkartırız da. Benim duaların reddediliş hızı. Bas. <laughs> Kırmızı kristal geldi. Sağ üstten gördüm. Ve senin çarkın Yazel. Sırf bu araba istiyorsun diye alıp bir seviye bastık. Biliyorum bonus pes aracı. Ben bonus pes açmıştım ama seviyeyi ilerletmemiştim. Bas ablacığım. O neydi lan? Dıt dedi, böyle bir garip attı boyayı. Ha, bir ila beş arasındaymış. iki gelmiş bize. Ben dedim niye beş tane iki yazdı? Bir an yani sinirlenecektim. Bas ablam. Buradan şaka maka setleri topladık. dokuz uca dokuz uca. Bu sefer gümüş attı ama mesela nerede? Bunu aldık, bunu aldık. Ondan sonra şu çıktı diye hatırlıyorum. Ya bazı şeyleri çıkarttık. Ee, bu arada bunun da gitmesine çok az kaldı. yedinci ayın on birinde gidiyor. Yani kesinlikle harcamayı unutmayın. Bir daha bu tarz bir etkinlik kolay kolay gelmez. Biz de hemen biraz harcama yapalım. Ben kıyamıyorum grafitilerime. Aa, bin dört yüze kaldı ya. Dur o zaman gümüş vereyim bari. Serveti işle. Şuradan da animasyonu geç dedik. Peş peşe aça bas yazar. Basalım. Ya hep kırmızı taş atıyor. Materyal atsan mı? Allah'ım alakasız şeyler geliyor. Materyal lazım, materyal. Bas bas peş peşe.
Unuttum.
Oo, altı. Ve bitti. Bu arada bunu biz bir iki bin yapalım da bari boşa gitmesin. Ay, çok az kaldı. Dur azalt azalt. Sadece puan bitmesin diye. Heh, tamam. Bir tane açılımlık bıraktım. Yeterli. Çok şanssız bir açılım oldu ama canımız sağ olsun. Oyunu güncelledikten sonra Mythic Force eşyaları eklenecek. Ee, şöyle ki şu an Mythic Force'un gözükmeme sebebi oyunu güncellememiş olmamız. Araç deseni geldi U A Z'a. Aynı zamanda bir U M P deseni geldi. Onun haricinde gösterdiğimiz üç set oyuna eklendi. Yani bu seferki Mythic biraz değişik oldu ama idare eder. Mythic demişken ee, benim kaç taşım vardı bir bakalım.
beş parçacık varmış. on birde destansı amblemi varmış. Amblemleri harcamıştım. Neye harcadım diye merak edenler varsa paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.